Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum. Abla camını sileyim mi? He?
Ya.
Cam aç, ses gelmiyor, cam aç.
Ya
Abla camını sileyim. Bir şu... Bak şunu da sileyim bir kere.
Ben senin telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya.
Senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani herhalde.
Şu garip halimden bilen işveli nazlım. Bravo! Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı
Dilim, güler yüzlüm, ceylan gözlüm.
Gönlüm hep seni
arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
En sevdiğim yeğenimsin biliyor musun?
Benden başka yeğenin yok ki.
Oğlum senden başka yeğenim olsa seni mi severdim salak?
Doğru. Anne! Bu sefer cidden çok büyük bir şey saklayacağız babamdan. Baba? Babamdan saklayacağız cidden çok büyük bir şey anne!
Milyonların aklındaki o diğer soruyu soracağız. Peki kim bu toktikçiler?
İşte onlar.
Benimle evlenir misiniz?
Lan ben onu eğilmeden yapardım ya.
Ya oğlum bizzat savcı aradı, savcı.
Ya ne savcısı baba ya? Bunun filmini bile yaptılar ya. Seni kandırmışlar, dolandırmışlar.
Ya hadi git ya, beni kim dolandıracak ya? Allah Allah, savcı aradı diyor.
Dede çay içmez misin?
Bu neyin şakası lan?
Gerizekalı.
Ev satılmış burada, sen hala şaka kovalıyorsun ya.
Ay bırak.
Çık git içeri.
Olacak bir de uçak geçirsinler.
Aa, bak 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 bak.
Benimle evlenir misin? Can, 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 can. Ay sonunu göremedim. Ne dedi?
Dur ya dur. Alo, Akalar. Oğlum bir uğudun, yengen göremedi. Ha? Gel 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 gel. Bak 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 bak.
Benimle evlenir misin Can Parker?
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum adam serçe parmağıyla dövüyor lan.
Bak, bir ihbar var. Olay yerine çok yakınız.
Hadi o zaman gidelim, hadi hadi, ne duruyorsunuz hadi.
Ali arabayı hazırla.
Araba hazır değil abi. Makyajımı tazelemeden şuradan şuraya gitmem diyor.
Ne?
Aşağıda araba işte, bineceğiz gideceğiz, hazırla ne ya?
Siz hala burada mısınız? Haydi haydi haydi.
Sen ne yapacaksın baba?
Ben biraz daha burada takılacağım. Sizin çatışmanın sonuna doğru gelirim ben. Hadi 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 hadi.
Hele bir kardeş de bakayım.
Kardeş.
Ne?
Kardeş.
Senin konuşman bayağı bozuk la. Sende şive var oğlum.
Ben de.
Aynen oğlum, sen ağız yapıyorsun.
Ben yapıyorum.
Aynen, hemen abin gibi İstanbul şivesine yaklaşman lazım.
İstanbul.
Tabii tabii.
Ankara'yla bir alakası yok.
Ne Ankara'sı la? İstanbul işte ya.
Tamam abi.
Bize ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, e, o zaman şöyle yapalım, biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
E, isim neydi?
İskender.
Lan oğlum doğduğundan beri Ankara'dasın. Bir İzmir'e bir İstanbul'a git. Ne yapacaksın İstanbul'un ayazını? Ankara'nın ayazını pardon.
Ayazımla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşarız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Ne yapıyorsunuz lan burada? He?
Çocuklar Cadılar Bayramı'nı kutluyorlar arkadaşlarıyla.
Arkadaşlarıyla mı? Anacığım sen odana gider misin lütfen?
Aman tamam, zaten başım şişti.
Evet.
Gelin, haydi bayramı mübarek olsun.
Yapayım mı?
Yap abi.
Aziz Başkan yap.
Bir dakika şimdi. Ne? Kim?
O çok klişe ya.
Fatih Terim deme.
O çok klişe.
Şimdi bak ne ne, ne bir dakika ne var? Egzama. Niye? Neden? Fenerbahçe yüzünden. Ne stres, sinir stres yapıyorsun. Niye? Maç izliyorsun. Ne yapıyorsun? A- atamıyor. Adam ne, ne, ne bak ne niye bakıyorsun? Ne oldu da bakıyorsun? Şimdi bir dakika Eser'cim. Şimdi bizi buraya çağırdın. Bir tane bardak şey yapıyorsun. Ne, ne oldu?
Ahmet. Ahmet. Ula Ahmet bu kız kim?
Nerede?
Sen nasıl bir adam oldun? Yat.
Bu anı beklemiş ya.
Ee, ben bavulumu ettim dünden.
Hazırladınız mı siz?
Ee, bütün kirli çamaşırlarımı koydum. Götüreyim anadıma da yıkasın Gelavere deresinde.
Neresi?
İki dağın arası.
Allah aşkına ya.
Tamam sen de işini hallet, ışığı kapat Rıfat.
Tamam hadi o zaman. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi bismillah üstünüzü.
Sağ ol kardeşim.
Bunu da kafama koyayım, kafama girsin.
Kanka son bir film dizi falan bir şey mi izlesek ya?
Ya hadi be kardeşim, gideceğiz yarın ya.
Yeter gari, yeter gari ya.
Yarın gidiyoruz ya.
Size de iyilik yaramıyor ya.
Bu karnenin hali ne lan?
Hoca bana taktı baba ya.
Hoca taktı diyorsun da burada beden bir yazıyor oğlum.
Sorma baba, taklaya geldik.
Canım oğlum, güzel oğlum, taklaya gelmeyeceksin. Taklayı sen atacaksın.
Ya lafın gelişi baba, ben haşofmanlarıma takıldı hoca. Benlik bir şey yok yani.
Nelerine tak... Diye dur şiş, gitmez. Neyine takıldı yavrum bir daha söyle.
Haşofmanlarıma.
Türkçe de bir ben neye bakırsam yürü düş önüme.
Vallahi ikinci dönem
Ya bir sus oğlum.
Ya online derse giriyorum. Sekiz kere yedi diye soruyor hoca. elli diyorum, a böyle kalıyorum. elli dört diyemiyorum anne.
Lan elli dört desen de kalırsın salak.
Niye?
elli altı çünkü.
Ama testide ne var? Su. Ver bakayım hele biraz. Beğendim. Testiniz pozitif çıktı.
Ne kadar bu?
Ee, bu elli bin dolar efendim.
Sar bunu.
Tabii.
Bakayım. Bu ne kadar?
Ee, efendim bunun tanesi bin dolar, toplam altmış altı bin dolar.
Çok sevdim. Bunlar iki tane sar.
Tabii.
Aman Allah'ım bu çok pahalıdır. Götüne güvenen alsın.
Buradan bebek mi çıkacak şimdi?
Evet tatlım, teyze olacaksın sen.
Hayır, ben teyze olmak istemiyorum.
Aa, niye be?
Ben anne olmak istiyorum.
<laughs> Kız ona daha var.
O çocuk doğunca bana versene.
Yok ya.
Şey yapalım, sen bunu al onu bana ver. Hadi,
Ay, ay, ay. Şişt Gözde.
Ya sende bir tane var zaten. Ne olacak onu bana versen?
Oğlum oyuncak mı senin enişte, nasıl konuşuyorsun ya?
Evet. Ee, sen nasılsın kızım? Ha, torunum nasıl? İyiyiz annem, merak etme. Bak bak ne aldım bak.
Ana ne gerek vardı anne böyle bir şeye.
Oğlum sana almadım, çocuğa aldım.
Ha ben de giyerim onu.
Sen çocuğunun rızkını mı giyeceksin Kudret?
Nasıl bir şey doğacak acaba ya?
Ne diyor? Çocuğa ismiyle hitap edin. Heh. Kendi kişiliğini bulsun. Güzel. Heh. Alican.
Kudret.
Alican.
Kudret.
Alican.
Lan mal!
Efendim baba.
Böyle mi iletişim kuruldu be? Böyle hitap edeceksin. Söyle.
He dur. Lan mal.
Efendim baba.
Vallahi oluyor ya.
Her zaman işe yarar.
Vallahi oluyor ya baba, tebrikler. Evet Alican o...